Herkese yeniden merhaba. Beşinciye diyorum şu an. Yapmaya yapmaya unutmuşum galiba. Tamam, bir an Eko'da sandım da değilmiş, okey. Neden yoktum? Bir açıklama yapmalı mıyım bilmiyorum. Ya da yokluğumu fark ettiniz mi zaten, ondan da emin değilim. Her şeyden önce neden peruk takıyorum? O da bir soru işareti. Şimdi bunları tek tek konuşalım. Öncelikle peruğu. Yalan söylemeyeyim, dikkat çekici bir giriş. Biliyorsunuz bu kanalda yalan yok. Yani sadece bunun için almadım tabii ki. Beni tanımayanlar, ilk defa izleyenler için. Önceki videolarımda bir veya iki kere söylemiştim. Peruk takmak benim liseden beri hayalim olan bir şey. Evet, böyle hayallerim var. Böyle biriyim. Kendimi bu konuda sorguladım. Kimlik karmaşası mı yaşıyorum ya da dikkat çekmeye mi çalışıyorum? Ama cevap hayırdı çünkü yani bunu takmak benim için çok şey bir şey. Absürt ve absürt olan şeylere bayılıyorum. Beni çok mutlu ediyor. Böyle şapşal bir gülümseme oluyor yüzümde. Ve neden kendimi mutlu edecek şeyleri yapmayayım ki, değil mi? Asıl hata bunu liseden beri almamış olmamdı. Bu konuda da kendimi hep şöyle engelliyordum. Peruklar çok pahalı. Ama bunu Temu'dan 370 liraya falan aldım. Hadi vergiyi de koyduk, 600'lü bir şey aldım. Yani 3000-5000 liralar vermedim. Evet, hala lira diyorum. Ay ben boomer kaldım bu yaşımda ya. Niye böyle oldu gerçekten? Bazen kendimi çok boomer hissediyorum. ChatGPT, bakın söylerken şüphe ettim. Kullanmıyorum falan yani. Herkes kullanıyor artık. Neyse. Bu arada her gün takmıyorum. Beni ilk defa izliyorsanız. Yani açıkçası aldığımdan beri ikinci veya üçüncü takışım. Zaten en başta da yani motivasyonum her gün takmak değildi. Bugün dediğim gibi sadece şey bir giriş için, dikkat çekici bir kapak için taktım. Onun dışında perukla geçirdiğim bir gün yaşamak istiyorum. Sokakta bütün gün ne yapacaksam normal hayatımda onları yaptığım bir gün geçirmek istiyorum. Hala yapmamış olmam da zaten çok garip. Bir video da çekmek istiyorum bu arada. Ay gözümün önünde kaldı bir tane şey. Evet.
Bir video çekmek istiyorum. Adı neydi? Defterim de yanımda değil. Benim Yazsam Roman Olur diye bir kitabım var. Bilenler biliyor. Orada bir cümle var. İnsanları umursamadan geçirdiğim bir gün gibi bir şey cümle. Ay kalkülleri çok komik. Onunla ilgili o videoyu yaparken bir karesi de perukla geçirdiğim vakit olacak büyük ihtimal, eğer çekersem inşallah. Belki size biraz peruktan bahsetmem gerekir. Bu arada ışıklandırmaya ne diyorsunuz? Biraz daha loş yapmaya çalıştım ama şimdi daha mı iyi oldu? Şu an bana dönük. Şimdi sağa dönük. Bu hiç olmadı. Buzlu oldu çok. Şimdi sola dönük. Evet, galiba böyle kalmalı. Odamın şeklini değiştirdim bu arada. Eskiden nasıl yapıyordum biliyor musunuz? Şöyle yapıyordum. Aslında konuşmayı unutmuşum ya. Masa, benim masam. Masam, normalde masalar genelde duvara yaslıdır ya. Benimki de öyleydi fakat öyle olunca arkada yatağım gözüküyordu ve ben bundan hoşlanmıyordum. Başlığı falan boylu boyunca gözüküyordu. Dedim ki ben bu odanın şeklini değiştireyim. Odam biraz maalesef küçük ve dolabımı balkona almak zorunda kaldım. Yine kendi odamın şunun arkası balkon. Tek başıma yaptım bu arada. Yani kan, ter ve gözyaşıyla gerçek anlamda Seyit Onbaşı gibi dolabı böyle ittiğim bir an var. Yani bırakmak ya da bırakmamak, üstüne düşecek ya da kaldıracaksın bir an. Neyse işte artık odamda sadece yatağım ve masam var. Masam duvara dönük. Çok karman çorman anlatıyorum da arkası yatağım gözükmesin diye hep masamı çeviriyordum. Yani masam odanın ortasında ters bir şekilde duruyordu. Öyle olmasın diye odanın şeklini değiştirdim. Ay. Nasıl yani? Ya buraya gel. Peki sonuç yine yatağım gözüküyor. Ancak bu kadar anlamsız olabilirdi ama yine de arka görüntüden daha memnunum. Işıklandırmayı ne diyorsunuz? Fikirlerinizi bekliyorum.
Düşüncelerinizi. Ya da şöyle bir şey yapacaktım. Onu da gösterecektim de. Şu an mümkün değil çünkü prizler doldu. Bu iki ışık iki prizi dolduruyor. Önümdeki ışık da dolduruyor. O yüzden uzakta. Şu benim yuvarlak pembe ışığım var ya, rengarenk gökkuşaklı. Bu ışıkları kapayıp duvara onu yansıtacaktım ya da böyle olacaktı. Eğer merak ediyorsanız o halinde gösteririm. Bir veya iki diye seçebiliriz. Öyle konudan konuya atladım. Bir de ben yine çok hızlı konuştum. Sorry. Bazı şeyler hiç değişmiyor. Peruk hakkında şey söyleyebilirim. Almayı düşünenler için. Temu'dan aldım. Dediğim gibi 2 haftaya geldi. Kalitesi görselde güzel gözüküyordu. Böyle çok yapay yapaylar da var. Ben bir kere Trendyol'dan almıştım. Turkuaz ve çok korkunçtu yani. Bu gerçekten saç gibi. Dolgun. Boyu da bayağı uzun. Tek sorunu şu. Ellendikçe işte kullandıkça tiftiklendi. Bu arada şey dediğinizi duyar gibiyim. Saç tarama videosu gelir mi perukla? Gelir. Bilmiyorum ama denemedim, taranır mı? Bir de şey ya, buklelerini bozmak istemiyorum. Çünkü benim saçım düz ve bukleli saç kullanmak hoş bir şeymiş. Ama denerim. Belki de düzleştiririm zaten. Çok tiftik tiftik oldu ya. Öyle işte. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Temu'dan ilk defa alışveriş yaptım. Güvenliydi. Ama tek bir şey aldım yani. Başka bilmiyorum. Onun dışında burada olmadığım sürede çok matrak bir şey olmadı. Anlatabileceğim ne var bilmiyorum. Neden yoktum? Birkaç nedeni var aslında. Biraz sessizliğe ihtiyacım vardı. Kendi içimi dinlemeye. Onun dışında kendi odamdan atılmıştım. Başlığa bunu yapayım ya. Çok iyi. Clickbait müthiş ama gerçekten. Anneannem bizdeydi. 2 ay kadar kaldı. Ben o süreçte yine de video çektim. Ama son 2 haftası pes ettim artık, o iki, iki buçuk hatta iki buçuk aylık sürecin son 2-3 haftası pes ettim. Çünkü zor oluyordu benim için. Ama sadece bu yüzden değil yani, istesem yine yapıyordum, devam edebilirdim. Öyle böyle. Sadece biraz bilmiyorum, içimden gelmedi. Bu benim çenemi mi kapıyor, kötü mü duruyor?
Neyse işte. Hala biraz açıkçası içimden gelmedi. Hem geliyor hem gelmiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada aslında çok fazla emek dönüyor. Belki diyeceksiniz yani ne kadar olabilir ki? Evet ama editlemek büyük bir mesele. Kapak için işte yazı tipi seçmek falan filan. Belki de ben çok bu konuda iyi olmadığımdan benim çok vaktimi alıyor. Sonra vaktimi alan şey, vaktimi alan şeyin bana getirisi ne oluyor diye düşündüğümde biraz şey oldum. Ben biraz boşa mı vakit harcıyorum? Ben şu an ne yapıyorum? Hayatım nereye gidiyor gibi oldum. Ama bunun için kimseyi suçlamıyorum. Çünkü aslında şunu biliyorum ki aslında yani bu benimle ilgili bir şey. Şu cümleyi içimden kuruyorsam eğer hak ettiğim değeri görmüyorum. Bu demek oluyor ki hak ettiğimi düşünmüyorum. Yani bunun bilinçaltında aslında bu yatıyor bence. Bu her şey için, hayattaki birçok şey için geçerli. Demek ki kendimi buna yeterli ya da değerli bulmuyorum. Tam açıklayamadım ama öyle işte, boş verin. Yine de beğenip takip etmeyi unutmayın. Aslında kitlenin çok büyümesi de beni korkutuyor bir yandan. Belki de o yüzden de kendime bir blokaj oluşturuyorumdur. Çünkü çok fazla kişi insan izlerse, çok fazla kişi insan, aynen cümleler. Çok fazla kişi izlerse çok fazla sorumluluk da artar ve sorumluluk konusu benim hayatta çok başarılı olduğum bir konu değil. Kendi hayatımın sorumluluğunu almakta bile pek iyi değilim. Sad story, aynen. Öyle işte. Yani bu kanalın istediğim şekilde büyümemesi aslında yine biraz benim kendi bilinçaltımda oluşturduğum blokajlarla alakalı. Ve bunu evet hayatınızdaki şeylere kendiniz de uyarlayabilirsiniz. Aa, bu benim suçum mu? Hayır benim suçum olamaz gibi düşündüğünüz şeyler, şu an aklınıza gelen şeyler varsa evet biraz siz blokajlıyor olabilirsiniz. Belki de olmayabilirsiniz, bilmiyorum. Herkes istediği şekilde inansın. Ağzıma galiba akıl kaçtı. Neyse işte. Bu arada peruk bana yakışmış mı, ne diyorsunuz? Lacivert seçtim. Rengi açıkçası çok hoşuma gitti.
Lisedeyken turkuaz istiyordum, saçımı boyamak falan. Yapmadım. O yüzden peruk alırken de düşündüm acaba turkuaz mı alsam ama sonra bu renge tutuldum. Oldukça hoşuma gitti. Ay bütün videolarımı böyle mi yapsam acaba? Burası böyle bir kanalmış meğer. Büyük ihtimal yapmam. Öyle başka söylemek istediğim bir şey var mı bilmiyorum. Aslında arayı kapatmak için bu ara daha fazla video yükleyebilirim. Ama yüklemeyebilirim, söz vermeyeceğim, tamam mı? Öyle. Biraz daha gerçek ASMR yapalım. Bu arada beni Instagram'dan takip edenler Peru çoktan gördü. Burada ana sayfama şey yapmıştım, bağlantıya Instagram hesabımı koymuştum. Ama ondan vazgeçtim. Burada paylaşmayacağım. Bilenler zaten biliyor, yeter o kadar. Paylaşmak istemediğime karar verdim. Doğal taş aldım. Bunu göstermemiştim değil mi? Aslında tam doğal taş sayılır mı bilmiyorum. Bakır çünkü. Ya bakır da doğal taştır. Ama hani şey değil ya, amatist, akik öyle değil yani, onu demek istedim. Bakın. Sizce de kalp gibi değil mi? Çok iyi ses çıkmıyor zaten, tırnağım da yok. Şimdi bu duvar büyük bir duvar, yani normal bir duvar. Odamın bir duvarı bomboş yani, öyle söyleyeyim. Buraya bir şeyler asabilirim. Ama şu görüntüyü bozar diye de asmak istemiyorum. Çünkü mesela ben buraya büyük ihtimal başlık yazacağım. Duvarların boş olması çok işime yarıyor. Ama ne diyorsunuz sizce, bir şeyler asayım mı? İşte poster olur, puzzle olur. Puzzle yapıyorum ben. Böyle şeyler yapsam mı yapmasam mı kararsızım. Masamın karşısına asmak istediğim bir puzzle var ama önce yapmam gerekiyor. 2000'lik. 2000'lik puzzle'lar biraz zor. 6 günde yapmıştım bir tanesini. Biraz çabuk olsun istiyorum. 6 gün uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bundan sonraki gelecek videolar bu arada ne olsun? Video fikir önerilerinizi açığım. Benim video fikirlerim biraz tükendi gibi. Yani her türlü bulurum bu arada da. <laughs> Yine de Siz bana yazın mesela. Bir sonraki videoda büyük ihtimal kitap okuyacağım. Biliyorum çok izlenmiyor kitap okumak. Ama umurumda değil. <laughs> Okumak istediğim bir kitap var. Abim aldı bana hediye olarak. Bu ara onu okumayı çok istiyorum ama sizin için beklettim. Beraber başlayalım istedim. Ortasından okumayayım yani ilk başını okuyayım diye. Kitap çok meşhur bir kitap bu arada, yani net biliyorsunuz. Ben henüz okumamıştım. İnşallah bir sonraki videoda onu okuyacağım. Onun dışında abimle video istiyorsunuz biliyorum. Ben de çok istiyorum. İnşallah o da olacak. Yaptığım bir tane yeni puzzle var. Onu gösterebilirim. Onun üzerinden konuşabiliriz. Bu arada bu perukla ilgili video çekerken şunları söyledim. Burada da söylemem gerekiyor mu? Yani bilmiyorum. İzleyenler için aynısı gibi olacak ama bir şeyleri isteyip aslında yıllarca yapmamak, yani lisedeki hayalim sonuçta biraz yeterince araştırmamakla ilgili bir şey. Nasıl desem, yıllarca isteyip yapmamak çünkü pahalı olduğunu düşündüm. Aslında bana şunu fark ettirdi ki her şeyin bir alternatifi var ve bunlar kendin için kurduğun bahaneler olabilir. Bahane. Bunun farkına vardım kendimde. Şimdi Temu belki eskiden yoktu diyeceksiniz ama AliExpress vardı yani. Alternatif vardı, sadece ben araştırmamıştım. O yüzden hiç aklıma gelmemişti. Belki siz de hayalini kurduğunuz şeyler için kendinizi şey yapıyor olabilirsiniz. Onu söylemeye çalışıyorum. Bahaneler üretiyor olabilirsiniz ama o böyle değil ki onu yapamam. Ama şunun olması için şu lazım. Ay bu olmadan bu olmaz ki. Bunlar aslında kendinize o şeyi yapmamak için kurduğunuz bahaneler olabilir. Kendi kendinize engelliyor musunuz bir gözden geçirebilirsiniz. Yine ben öğretici öğretici konuşmaya başladım. Ay. <laughs> İstemeden oluyor arkadaşlar çünkü bilmiyorum, insanlara faydalı olmak istiyorum. Burada boş da yaparız, gayet boş da yaptığım oluyor. Şakalar makalar ama günün sonunda varlığımın da değerli, anlamlı bir amacı olsun istiyorum. O yüzden kendi fark ettiğim farkındalık Şeyleri tabii ki de sizle paylaşmak isterim. Ay niye böyle habire oynadım, rahatsız oldunuz mu? Bazen insanın gözü takılır. Benim de çok takılıyor. Neyse. Öyle işte. Bilgimizi verdik, didaktik konuştuk. Neden yoktuk açıkladık. Gelecek videolardan bahsettik. <laughs> Işıklandırma nasıl sordum. Unexpected bakır taşımı gösterdim. <laughs> Tamam, bu kadar zaten telefonumda sadece 33 dakika 24 saniyelik yer var. Şu an 25.12'deyiz. Çok az kaldı. Öyle telefonumu da boşaltayım inşallah. Bakalım başka konuşacaklarımızı sonra konuşuruz. Hadi bakalım, iyi geceler. Öptüm hepinizi. Bay bay.